Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız kavgada yumruktan korkuyorum. Yumruk geldiğinde gözümü kapatıyorum. Ne yapmalıyım? Hepsini bir bir anlatacağım. Sizden istediğimiz kanala abone değilsiniz. Abone olun, videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Geçelim videoya. Geldik birinci maddemize. Birinci maddemiz yumruğu gördüğümde gözüm kapanıyor. Ne yapmalıyım? Yapmamız gereken tecrübe kazanmak. Peki tecrübeyi nasıl kazanabiliriz? Sokaklarda kavga ederek de kazanabiliriz. Ee, spor salonlarını tercih edip profesyonellerin gözetimi altında da kazanabiliriz. Sokakta ka- kazandığımız tecrübe bize zarar olarak döner. Ettiğin kavgada ya döversin ya dayak yersin, ikisi de eksidir. Sokakta kavga edince hiç kimse kazanmaz, iki tarafta kaybeder. Biri dayak yer, diğeri dövdüğü için ya karakolluk olur ya da diğer tarafın e, akrabaları, arkadaşları tarafından e, işte tehdite uğrar, kavga olur. Büyür, olay büyür de büyür. Yapmamız gereken nedir? Spor salonlarını tercih edip tecrübeyi profesyonellerin elinden almaktır. Geldik ikinci konumuza. İkinci konumuzda kavgada yumruktan korkuyorum. Yapmamız gereken nedir? Eğer ki bu sporla ilgileniyorsak, boksla, kickboksla, dövüş sporlarıyla ilgileniyorsak, eldivenimiz varsa yapmamız gereken eldiveni böyle suratımıza sürüyoruz. Göz bir alışacak eldiveni. Özellikle maçlara çıkan e, kardeşlerimiz için yapmamız gereken eldiveni gözümüze sürmemizdir. Bu e, tecrübemizi arttırır. Daha çok alışkın olursun eldivenin darbesine, eldivene. Eğer ki yumruktan korkuyorsan yapman gereken nedir? Kendini darbeye alıştıracaksın. Bir partner bulacaksın, gardını alacaksın, o sana yumruk atacak. Bu gözün darbeye alışmasını etkiler ve artık yumruk geldi mi gözün açık, e, bundan kaçmaya oynarsın. İskif alırsın, iskif dediğimiz iskif alırsın ve kontra ata çıkabilirsin. E, ikinci konumuz da budur. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum.